Merhaba korku severler. Bugün sizi tüyler ürpertecek bir yolculuğa çıkarıyorum. Kısa duraksama. Cinli köylerin gizemli dünyasına dalmaya hazır mısınız? O halde kemerlerinizi bağlayın ve kulaklarınızı açın. Bu hikayeler gecelerinizi uykusuz bırakacak. İlk hikayemiz Türkiye'nin ücra bir köyünde geçiyor. Köyün adı yaşananların ürkütücülüğü sebebiyle bir sır olarak saklanıyor. Gecenin karanlığında köylüler tuhaf sesler duymaya başlamışlar. Fısıltılar, ağlayan bebek sesleri ve isimleri bile anılmayan varlıkların uğultuları. Bir gece Ahmet adında genç bir çiftçi tarlasında çalışırken bir gariplik fark eder. Ay ışığının altında parıldayan gözler, duraksama. Ahmet cesaretini toplayıp yaklaştığında o gözler aniden ortadan kaybolur. Ertesi gün köyün yaşlıları Ahmet'i uyarır. Sakın cinlerin oyunlarına alet olma. İkinci hikayemiz ise köyün mezarlığında yaşanan esrarengiz bir olayı anlatıyor. Mezarlık bekçisi Hasan her gece aynı saatte mezarların arasından gelen gizemli bir müzik sesi duyar. Müziğin kaynağını bulmak için mezarlığa girdiğinde bir anda buz gibi bir rüzgar eser ve taşların arasında kaybolur. O günden sonra Hasan bir daha asla gece mezarlığa gitmez. Son hikayemiz köyün en eski evinde geçiyor. Bu ev kimsenin içine girmeye cesaret edemediği bir yer. Rivayete göre evde yaşayan bir aile cinlerin gazabına uğramış. Geceleri evin içinde yankılanan ayak sesleri ve gıcırdayan kapılar köy halkını korkuya boğar. Evet arkadaşlar, işte cinlerle dolu, korku ve gizemle örülü hikayeler. Daha fazlasını duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.